Zaten hani Türkiye'de bir spor medyası yok yani herhangi bir şekilde ama profesyonel futbol ve bahis medyası var.
Yani böyle çok ciddi bir kararı Türkiye'nin alması gerekiyor ve burada futbolla insani gelişimde esasında bir araya geliyor.
Evet. Orada küçük tesisler yapmak mı bir bakış açısı?
Yani bir taraftan darbe girişimlerine alet olan bir futbol var. Bir taraftan ırkçılığın tamamıyla artık yüze çıkmış. İnsani gelişmeyle direkt ilgisi olmasa bile çok önemli ve tartışılması gereken bence bir konu var. Türkiye'de futbol çöküyor. Son iki üç yıldır çok belirgin bir şekilde çöküyor. Ne Şampiyonlar Ligi'nde bir yerimiz var, ne UEFA Kupası'nda bir yerimiz var. Maçlara baktığımız zaman tatsız tutsuz ve bütün kulüpler büyük bir finansal sorunlar, sorunlar içinde. Hakikaten sence Türkiye'de futbol çöküyor mu?
Aslında belki insani gelişmeyle şöyle bir bağlantısı olabilirdi. Futbol kendi başına bir spor kabul edilebilir ama profesyonel futbol bir spor değil aslında, bir endüstri. Spor olsaydı biz insani gelişmeyle ilgili daha fazla tartışabilirdik. Şimdi sistemin tümü kendi içerisinde değerlendirdiğin zaman hiçbir yerde iyi sinyal vermiyor. Aşağı yukarı bir performansa baktığın zaman iki bin iki iki bin üç yıllarında Türkiye FIFA sıralamasında sekizinci sırada futbolda. Şimdi otuz ikinci sırada. Dolayısıyla büyük bir düşüş gözüküyor. Ama ekosistemin bütün oyuncularına bakarsan zaten hepsi o düşüşü kabul etmiş durumdalar. Yani hakemlere bakıyorsun. Eski hakemler bizi şuna ikna ettiler. Hakem ya eyyamcıdır, ya rüşvetçidir, ya komplocudur. Bunu bütün eski hakemler herkese ikna etti bir kere bu konuda. Yöneticilere bakıyorsun. Yöneticiler diğer yöneticilerin üçkağıtçı, bir şekilde dalavereci, politik manevralar çektiğine ikna etti bir bizi. Hepsi buna ikna etti. Zaten hani Türkiye'de bir spor medyası yok. Yani herhangi bir şekilde ama profesyonel futbol ve bahis medyası var. O profesyonel futbol ve bahis medyasının konuşmaları da bize bu işin arkasında neler var diye onları gösterdi. Mesela ben artık şunu duyduğum zaman, aa Mesut Özil Türkiye'ye geliyormuş lafını duyduğum an eskisi gibi naif bakmıyorum. Ya da De Costa Türkiye'ye geliyor mu diye baktığım zaman ya da işte Galatasaray'a bir yeni santrafor geliyor mu, Falcao geliyor mu diye duyduğum zaman buna E, buna iyimser e, bir şey.
Bir de bunlar hepsi otuz beş yaşında falan oluyorlar.
Eskiden iyimser bakıyordum, ha meşhur. Şimdi öyle bakmıyorum. Bu şimdi menajer, yönetici ve gazeteci üçgeninin bir pazarlama faaliyeti diye bakıyorum. Çünkü yani dediğin gibi otuz otuz beş yaşında Avrupa'daki iyi bir takımda oynamamış kişiyi yedi sekiz milyon euroya buraya getiriyorsun demek, yüzde on komisyonla desem bile üç dört yıllık bir kontratla iki buçuk üç milyon euroluk bir komisyon pastası ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ben maç anlatan spikerin bir oyuncunun adını fazla söylemesi ya da öbür oyuncunun adını az söylemesinin bile iyi niyetli bir davranış olmaktan çıktığını düşünüyorum. Herhangi bir yorumcunun Ya şurada şu, o, şu sağ kanada bir transfer yapması lazım dediği zaman bunun da artık kuşku verici bir hale geliyor. Çünkü sistemin bütünü aslında kendi içerisinde çökmüş durumda ve para, ortada para var. Yani para yok diyemezsin ve o para harcanıyor. Kamu tarafından bakarsam daha büyük stadlar yapmaya harcanıyor. Daha büyük çim sahalar değil. Yani stadlar harcanıyor. Büyük takımlara bakıyorsun, çok para harcamışlar. Üstelik borçları var. Daha da borçlanmışlar. Ama mesela performansa baktığın zaman işte Galatasaray gidiyor. Santroforları kadar bile değeri olmayan takıma elenip Avrupa'dan çekiliyor. Beşiktaş dediği, Beşiktaş'a bakıyorsun önce gidiyor bir Yunan takımına eleniyor. Arkasından başka bir turnuvaya gidebilmek için Portekiz'in çok vasat bir takımına gidiyor. Onunla eleniyor. Fenerbahçe'nin zaten oraya bile çıkmıyor. Şimdi otuz ikinci sıraya düşmüşsün. Sistem böyle. Paralar dönüyor ve Avrupa'nın en yaşlı oyuncuları geliyor ortaya ve yani sistemin tutar bir yanı kalmamış durumda ve bence profesyonel futbol Türkiye'de bütün sistem olarak, bütün ekosistem olarak çökmüş durumda. İster yabancı hakem getir, ister yabancı televizyon yorumcusu getir, ister yabancı gazeteci getir, ister yabancı yönetici getir.
Hepsi denendi yani.
Evet. Ee, sonunda sistem çökmüş durumda diye bir tespitte bulunayım.
Bence doğru, sistem çöküyor. Fakat çok da kötümser olmamak gerekiyor ki bu zaten hani bizim bu formatımız içinde futbol çöküyor yapmamızın nedeni de bu. Bir örnek var Türkiye'de. Altınordu diye bir kulüp var. O esasında tek başına bir çözüm olmasa bile çözümle ilgili önemli bence ipuçları veriyor. Altınordu biliyorsun İzmir kulübü ve Türkiye Cumhuriyeti ile yaşıt bir kulüp. bin dokuz yüz yirmi üçte kuruluyor. Ama ondan sonra bu Türkiye'nin gelişmesi, ekonominin gelişmesi, küreselleşme, bütün bunları var sayabilir, sayabiliriz. Zayıflıyor, zayıflıyor. bin dokuz yüz doksan beş doksan altılarda amatör lige kadar düşüyor. Fakat ondan sonra tam bu senin söylemiş olduğun Türkiye'de futbol çökerken bir Altınordu örneği ortaya çıkıyor iki bin üçlerden falan itibaren. Bu alınıyor Altınordu birileri tarafından ve tekrardan bir altyapı, bir futbol okulu, bir futbol kulübü hep birlikte, yani eğitimiyle her şeyiyle bir, bir futbol okulu olarak kuruluyor. Gençlere çok yatırım yapı-, yatırım yapılıyor. Sloganları iyi birey yetiştirmek, iyi vatandaş yetiştirmek, iyi futbolcu yetiştirmek. Yani bir futbolcunun esasında sadece futbol oynayarak kendini geliştirdiği değil, aynı zamanda okuması gerektiği, eğitimi, davranışları, dünyaya bakışı hep hepsiyle birlikte bir altyapıya örnek önem veriliyor ve buradan Giderekten Altın Ordu amatör ligden bugün işte birinci lige kadar kendi imkanlarıyla, fakat bu sistemden şey yapmadan, bir bir yani kaymadan bu sistemde kalarak iyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu arasında bir ilişki oldu ve futbol bir eğitim işidir, bir altyapı işidir diyerekten başarı kazanıyorlar. O yüzden futbol bir taraftan senin söylediğin gibi tamamıyla bir çökme içinde bir sistem olarak, fakat öbür taraftan da Türkiye'de e, ilginç olarak böyle bir çözümün nerede olduğunu bize gösteren bir Altın Ordu örneği var.
Örnek çok hakikaten güzel bir örnek. Kuşku verici olan şey şu ya da benim kuşkulandığım o örneği alıp yaygınlaştırmaya uygun bir toplam sistem var mı? Bence yok. Biraz ben durumu geçen o çökme sisteminden, çökme tespitinden şöyle anlıyorum. Hep onu örnek veriyorum. Şimdi bilgisayarda bazen sorun çıkıyor. Ben usta bir bilgisayarcı falan değilim. Böyle o tuşa basıyorsun, bu tuşa kıpırdamıyor. İşte bir, bir F ikiye basıyorsun, yapmıyor. Sayfayı fresh etmeye çalışıyorsun, bir şey değişmiyor. Tek bir şey kalıyor o zaman yapabileceğin. En iyi çözüm o. Fişi çekiyorsun. Bir on saniye, on beş saniye bekliyorsun. Sonra tekrar takıyorsun ama bilgisayar düzelmiş oluyor. Ben biraz bugün hani işin bu tarafına geldiğim zaman, çözüm tarafına geldiğim zaman fişi çekme gibi görüyorum Türkiye'deki bu sistemin, yani Altınordu gibi örneklerin çoğalmasını filan sağlayacak şey sistemi çekmek. O da profesyonel futbola yedi sekiz yıllığına belki belli bir süreliğine ara vermek, kulüplerin başta Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi kulüpler olmak üzere bunların, çünkü Türkiye'nin çok büyük kaynağını tükettiler bu kulüpler aynı zamanda. Finansal kaynak, yani onlar kulübün kendi kaynağı değil, sonuçta toplumun kaynağı bütün bunlar. Ee, ve sistem bu nedenle bozulduğu için yeniden inşa edilmesine müsaade etmek gerekiyor. Ben işte yabancı transferi şöyle olsun böyle olsun gibi hani dandik tartışmalarla sistemi düzeltecek bir şey görmüyorum. Yani oradan profesyonel futbolun yedi yıllığına altı yıllığına kapatılması, amatör futbola dönülmesi, transfer diye bir ortamın, transferin yasaklanması, kulüplerin kendi yetiştirdiği futbolcularla amatör işte şehir bazında ya da bölge bazında veya ülke bazında turnuvalarla devam etmesi ve yedi sekiz yıllığına ya da neyse böyle bir süre içerisinde devam ederek Altınordu gibi örneklerin birer böyle çölde bir hani vaha gibi değil, sistemin ta kendisi gibi yeşermesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bugünkü meseleden, problemden çıkış, Türkiye'nin çıkışının tek tek örneklerden çok profesyonel futbol dediğimiz bu endüstrinin bütünüyle çürüdüğünü ilgili herkesin söylediği ve eski hakemler başta değiştirilmesi ve fişin biraz çekilmesi lazım.
Bu transfer dediğimiz şey, transfer yapılmaması ve içe dönmek, altyapıya ve futbolcu yetiştirmeye ama bir daha bütünsel şekilde yaklaşmak, yani bir ciddi kırılma, bir devrim yaratmak gerekiyor Türkiye'de futbolda. Burada esasında yine biraz evvel söylediğim Altınordu'nun örneği gibi mesela Türkiye milli takımı da son iki yıldır Türkiye'de futbol dibe çökmüşken, yerlerde sürünürken başarı elde ediyor. Başarıları var. E, o bakıyorsun Türkiye'deki, yani Türkiye milli takımına, ya Altınordu'dan yurt dışına gitmiş ya da Almanya'da doğmuş. Yani işte Türk, Almanya olsun, Fransa olsun, buralarda doğmuş, altyapıdan gelmiş, başarılı olmuş oyunculardan kurulu.
Aynen.
Yani
Evet, yani turnuvaya gitmeleri çok büyük başarı ama son sıralarda da onları da normal sisteme adapte ettik ve Avrupa Uluslar Ligi miydi?
tabii evet.
Orada küme düştüler.
Evet, evet. Orada küme düştüler ama yani orada yine de bir, bir, bir referans var.
Doğru.
Yani Türkiye'de oynayan oyuncular yok orada. Ya bakıyorsunuz. Mesela övünç kaynağımız olan oyunculara bakalım. Mesela Çağlar diye bir oyuncu var. Milli takımda oynuyor. Altınordu'dan İngiltere'ye gitmiş. Cengiz diye müthiş bir oyuncu. Roma'dan şimdi İngiltere'ye gitti. Yani girdiği zaman, iyi oynadığı zaman değiştiriyor. Altınordu'da yetişip gitmiş. Kerim diye bir oyuncu var. Fatih diye bir oyuncu var. Merih diye bir oyuncumuz var Santraf düzeyinde. Çok iyi bir oyuncu. Esasında bu üç büyük kulüpler dediğimiz Fenerbahçe'de oynarken oynayamamış. Hatta sen bana anlatmıştın. Yani gıdasıyla ilgili, yani Fenerbahçe gibi bir kulübün altyapıya vermiş olduğu değer de profesyonel futbol takımına gidiyor ki iyi yiyebilsin, daha fazla et yiyebilsin, daha güçlensin diye.
Evet.
Bu röportajında vardı Merih'in. Şimdi Fenerbahçe'nin Merih'i alması imkansız. Yani o anlamda transfer bitmek demek esasında bizim transfer edeceğimiz futbolcuları yetiştirmemiz dışarıdan, işte ben Galatasaraylıyım, yani Falcao geliyor çok iyi falan diyor ama otuz beşte sakat sakat sakat. Beşiktaş bir ara iyiydi. Çökme durumuna geldi. Bakıyorsun o çökme durumunda aldığı, transfer ettiği oyuncuların hepsi otuz yaş üstü. Fenerbahçe de bu şekilde. Yani bazı transfer edilen oyuncular, yani niye oyuncular var? Yani bu Türkiye'de yok mu oyuncu diyorsunuz. Yine Altınordu'yla bu, bu noktayı bitireyim.
Evet.
Altınordu son iki yıldır, üç yıldır hiç transfer yapmıyor. <laughs> Transfer yapmadan birinci ligde kalabiliyor. O yüzden yani senin söylemiş olduğun sistem çökmesi, buna karşı ne yapılması gerektiğinin ipuçlarının Türkiye'de olması gibi bence hakikaten böyle bir radikal olarak transfer yapmaktan transfer etmeye dönük bir yapıya geçmek lazım. Mesela Porto, Portekiz'de bunun en önemli örneklerinden biridir.
Evet, aynen.
Çok üst düzeyde bir takım olmaya, e, altyapıya ağırlık verip transfer yapıp transfer yapmama, yani transferi dışarıdan yapmama fakat transfer etme mantığıyla gittiler.
Tabii.
Büyük bir ihracat. Yani e, Altınordu örneği tekrar e, çok güzel bir örnek ama sistem Altınordu gibilerin yaşamasına ve çoğalmasına izin vermiyor ve gidiyor.
Bir yere kadar gelip tabii vermiyor.
Yani yurt dışında evet, yani hakikaten Altınordu kaynaklı yedi sekiz futbolcumuz var ama düşünün ki düşün ki yani Türkiye'de seksen üç milyon var. Yaş ortalaması şu anda otuz iki civarında. Yani çok genç bir nüfus var. Futbola çok meraklı bir nüfus var ve uluslararası piyasada yani iyi liglerde oynayabilen yedi sekiz oyuncumuz var. Bunu Belçika'ya, yani dünyanın hani çok daha küçük nüfuslu yerlerinin ihraç ettiği futbolcuya baksan yedi sekiz değil yetmiş seksenler falan bulursun, bulursun. Bu potansiyele sahip. Dolayısıyla burada yine konsept olarak belki Türkiye son yıllarda çok fazla endüstriyel ve ticari ve finansal bakmaya başladı. Demin söylediğim işin marketing, pazarlama tarafındaki diyelim ki uyanıklıklar da dahil ama bir kere profesyonel futbolun spor olmadığını, bir endüstri olduğunu kabul etmemiz lazım. Yani bu süreci aşabilmek için bir temel bakış açımız için. Çünkü bazen duyuyorum mesela ilgili yöneticilerde şey yapıyorlar. İşte biz şu kadar stat yaptık diyorlar. Stat demek daha fazla seyircinin olması, daha iyi koşullarda seyretmesi ve daha fazla para girmesi sistemin içine demek. Spora yapılan yatırım değil bu. Bu başka bir şey. Yani profesyonel bir endüstriye yapılan yatırım. Ben şeyi hatırlıyorum. Arjantin Buenos Aires'te Boca Juniors'un stadına gittiğim zaman herhalde beş altı yıldı. Bir mahallenin ortasındaydı stat ve stada baktığın zaman neredeyse müze gibi, yani dışarıdan sıva sıva var. Böyle mermer falan yok. Muhtemelen çok eski bir stat ama orası işte futbol olarak çok ihracata yönelik bir yer. Dolayısıyla stad yapmak ve daha çok seyirci yapmak mı? O şehre eski stadı muhafaza edip on tane çim saha ve içine orada küçük tesisler yapmak mı bir bakış açısı tercihi. Temel bir bakış açısı tercihi. Ve o temel bakış açısında tercihinde o profesyonel futbol mekaniz, anlayış mekanizmamız nedeniyle daha çok seyirci olsun, daha çok insan seyretsin üzerinden hareket ediyoruz ve sistem giderek bu işin içerisi böylesine ticarileştiği için liyakatı da geri alıyor. Yani futbolu yönet, kim yönetiyor dersen, futbolu bugün yönetenler, Futbol Federasyonu için söyleyeyim, böyle çok hani güzel projelerle delegeleri ikna ederek, Türkiye'de futbolu şu hale getireceğim diyerek, ikna ederek ve hesap vermeye açık olarak da seçilmiyorlar. Yani onlar iktidarların tercih ettiği insan orada olarak orada oluyorlar. Bir nevi böyle bir sistem oluyor. Dolayısıyla sistemin içerisinde liyakat da ortadan kalkıyor. Bu profesyonelliğin yanlış anlaşılması işin endüstriyel ama finansal olarak çok kötü, tırnak içinde kirli bir endüstriyellik haline gelmesiyle liyakat da arkaya katıyor. Dolayısıyla liyakatın geliştirilmesi, futbol sistemi içerisinde liyakatın oturtturulması önemli bir gelecek bakışı.
Hatta bu liyakat noktasını birkaç örnekle nasıl Türkiye'de sadece futbol değil, bütün genel Türkiye'nin geneli, genel yönetimiyle ilgili de ne kadar son dönemlerde çok zor ve kötü bir zamandan geçiyoruz, dönemden geçiyoruz. Bunu vurgu şey yapmak isterim, açıklamak isterim. Mesela bir tanesi Türkiye'de bir darbe girişimi yapıldı. Bu darbe girişimi yapanlar Fenerbahçe'yi ele geçirmek istediler. Yani büyük bir şike davasıyla başlayıp esasında bir darbenin bir parçası olarak futbola nasıl liyakat değil ele geçirmenin girdiğini gördük. İkincisi son dönemlerde bakalım, yani televizyonda futbol yorumcuları dinlenmiyor. Çünkü korkunç bir ırkçılık var. Yani Boşnaklara yapılan ırkçılık, Bedevi, Afrikalılara yapılan ırkçılık.
En son Erman Toroğlu Başakşehirli futbolcunun söylediğini tekrar bunlar çingene mi demiş?
Evet, Roma ile, evet. Evet, evet, evet. Yani iki hafta evvel Başakşehir'i destekleyip Başakşehir ırkçılığa karşı, ki bununla ilgili bir program yapmıştık, bir önemli açılımda bulunuyor. Hemen arkasından işte Türkiye'deki Roma, Romanlara karşı işte Çingeneler diyerek yahut da Afrikalılara karşı bizim takım, mesela benim kendi takımımdan Galatasaray'dan Bedeviler diyerek yahut da bir takım yorumcuların Boşnaklarla ilgili söyledikleri büyük olaylar oldu biliyorsun. Yani bir taraftan darbe girişimlerine alet olan bir futbol var. Bir taraftan ırkçılığın tamamıyla artık yüze çıktı. Çünkü ırkçılık ne kadar yüze, yüze çıkıyorsa esasında yönetimin, biraz evvel söylediğimiz altyapılar, eğitimler, bireyler, vatandaşların ne kadar aşağı indiğini e, gösteriyor. E, üçüncüsü, bir önceki e, federasyon başkanı aynı zamanda futbolla ilgili iddialar falan gibi şeylere, yani Türkiye'de ak- akılın alamayacağı olaylar yaşandı. Buradan şuna gelmek istiyorum. Yani baktığımız zaman hemen ilk programın başında senin söylediğin, Türkiye'de yönetim iyiyse, Türkiye dünyaya açılmışsa, Türkiye'nin dünya ile ilişkilerinde algısı pozitifse bence futbol da başarılı oluyor. Fakat Türkiye ne kadar kendi içine kapanıyorsa, kapanıp futbol başka şeylere alet ediliyorsa esasında çöküş yaşıyor ve bugün esasında bence senin ilk söylediğinle baş, bitireyim.
Evet.
Yani sistem çöktüğü için futbolda bir sistem olarak çöküyor. Bunun çözümleri var. Türkiye'de örnekleri var. Altınordu deneyimi gibi, transfer yapmadan transfer etmek üzerine kurulu bir sistemin yaratılması gibi. Yani böyle çok ciddi bir kararı Türkiye'nin alması gerekiyor ve burada futbolla insani gelişimde esasında bir araya geliyor diye düşünüyorum.
Evet.
Son dediğine bir son cümleyle ben de ekleyeyim de bitirelim. Uluslararası rekabetin gerçekten dışına çıktığımız, kendi içimizde işte Fenerbahçe Galatasaray yendi mi?
Evet.
Galatasaray tamamen buna döndük.
Evet.
Düşün ki iki bin yirmi, iki binlerin başında Avrupa şampiyonu olur muyuz? Çeyrek final oynar mıyız? Şampiyonlar Ligi'nde kulüpler böyle hareket ediyordu. Şimdi futbol olarak düşündüğümüz tek şey işte Fenerbahçe Galatasaray'ı bu hafta yendi mi? Onun şeyi falan mı? Ve U E F A'da şu son sıralardaki temel mesele respect, saygıydı. Ondan önce de adil oyun, fair game çok önemliydi. Ve oyunun içine baktığın zaman da sistem o kadar kötüleşmiş ki oyunun içerisindeki futbolcu ve diğer figürler de o adil oyunun ve respect'in dışına, saygının dışına çıkmışlar. Bu bir yanı ırkçılık olarak gelişiyor. Bir yanda da oyunun içerisinde bir bakıyorsun herkes yere yatıyor.
Evet, evet.
Birbirini faul yapmak normal bir oyun taktiği haline geliyor. Yani kaçınılmaz bir hasbelkader kazara yaptığım bir şey değil. Oyun taktiği haline geliyor. Kavga etmek, bağırışmak, çağrışmak, karşıdakine saygısızlık, hakemin peşine koşmalar filan. Bütün bunlar kendi içerisinde ne evet ne adil oyun bırakıyor, ne saygı bırakıyor.
Çok ciddi bir kalite sorunu yaşanıyor.
O da ona yansıyor. Yani toplu bir sorundan çöz, söz ettiğimizin çok farkında olmalıyız.
Bütünsel bir sorunla karşılaşıyoruz. O yüzden de bu soruna bir sistem sorunu olarak bakıp çok ciddi tedbirler almazsak ben Türkiye'de futbolun çöküşünün daha da devam edeceğini düşünüyorum.